Papaz Efendi, yazan Sait Faik Abasıyanık. Evimiz kilisenin karşısındaydı. Bu, akşamüstleri lacivert kesilen gökyüzüne, neftileşen çamlara kırmızı tuğladan vücudu ile yaslanan, çan kulesi olmadığı için tepesine her zaman bir karga yahut da şair bir martı konan haçıyla Bizans'tan beri yüzlerce Rum kalpanın Ortodoks ve cahil kafasından restore edilmiş, kiliseden çok bir Bizans derebeyinin evine benzeyen bir binadır. Bir tek kubbesi vardır. Bina çirkin değildir ama güzel de değildir. Küçük kubbelerin bulunması lazım gelen yerlerde mazgala, burca benzeyen delikler, çıkıntılar vardır. Gündüzün kalın, daha doğrusu görüle görüle bıkılmış haliyle akşam olunca, neftinin, koyu mavinin, elle tutulması kabil hale gelen renklerin içine kiremit rengiyle yapışıp kaldığı zaman, tepesindeki haçından tutup kuşu bile kaçırtmadan bir çıkartma gibi ıslatıp defterin koyu mavi zemini üzerine çıkarır da duvara asabilirseniz seyrine doyamazsınız. Galiba kilise Mayıs akşamlarında bu hale gelirdi. Ben de Mayıs akşamlarında çıkartma çıkaran bir çocuk, belki de ressam olmadığıma hayıflanırdım. Kilisenin çan kulesi ön taraftaki boş arsadaydı. Buna çan kulesi demek de doğru değil ya. İki tane çanı vardı. Bir merasimle ölü günlerinde çalan büyük çan, ötekisi her günkü dua ve vapur vaktini köye haber veren küçük çan. Çanların biraz gerisindeki iki çam ağacı arasına konmuş kalasın üstünde o gün ilk defa Papaz Efendi'yi gördüm. İki simsiyah gözü, simsiyah bir sakalı vardı. Ayak ayak üstüne atmıştı. Siyah şapkasını dizlerinin üstüne koymuştu. Sırtında elle dokunulmadan giyilmiş gibi sadakor bir gömlek parlıyordu. Yağlı saçları çok beyaz geniş alnının üstüne haşarı bir çocuğunki gibi dökülmüştü. "Merhaba bey" dedi. "Merhaba papaz efendi. Nasılsınız efendim? Komşuyuz galiba. Komşuyuz." İki sıra sadakor gömleği gibi beyaz dişi, siyah sakalının arasında parlayıverince yüzünden o Bizanslı Ortodoks mana uçuvermişti. Yemek yiyen bir amele kadar güzeldi şimdi. Bütün kilise havasını bir maske gibi çıkarıp atmıştı sanki. "Sizin valideye söyler misiniz?" dedi. "Bu kış bahçeye ben bakayım." Söylerim dedim. Söyledim.
Ertesi gün sabah sabah onu bahçede buldum. Elinde bel vardı. Uzun pardösüsünü elma ağacına korkuluk gibi germişti. Bembeyaz kolları adaleliydi. Uzun, ince parmaklı ellerini kazmanın sapına dayayıp durdu. Bir avuç topraktan aldı ellerine. Severim toprağı, bu sessiz, mütevazı, sakin deli şeyi dedi. Hayat bundadır işte. Biz canlı mıyız bunun yanında? Onun için bundan yapıldık derler. Filozofsunuz galiba papaz efendi. Hayır, ne papazım ne filozofum, insanım. Topraksız, evsiz, barksız hem de dinsiz. Dinsiz mi? Bir bakıma elbet dinsizim ama sanırım ki Allah varsa bizi yaşamak için yaratmış. Böyle olunca kabul. Durdu. Vazgeçelim, dönelim toprağa dedi. Kaç yaşındasınız papaz efendi? Altmış üç. Ne? Dimdik dikildi. Bir dirhem kötü eti, kötü yağı yoktu. Ahenkle dimdik duran vücudunda fazla hiçbir şey yoktu. Maşallah. Olur şey değil. Kırk yaşından fazla görünmüyorsunuz. Yaşamak için yerim. Bulursam bol şarap içerim. Cigarayı ağzımdan düşürmem. Yaprak yerim, kuş yerim. Daha olmazsa toprak yerim ama insan eti yemem. Hep mideden, sağlam bir midem var, çok yemem. Makineyi döndürecek kadar yerim. Fazla istemem. Keyifle yerim, keyifle içerim. Bu gençlik ondan, hiçbir şeye aldırmam. Papaz rakı içiyor, sarhoş oluyor, papaz kızlara bakıyor, papaz gülüyor derler. Desinler, vız gelir. Hayatta bir şey yapmak istediğim halde yapamadım. Kumar oynamadım. O kadarına elim varmadı. Yoksa insanların yaptığı her şeyi yapmak isterim. Gençliğimde kuru ekmekle soğan yerdim ama genç kızları görünce bir tay gibi kişnerdim. Ne diyorsunuz papaz efendi? Öyleydim efendim. Neden? Papazım diye mi yapmayacağım? Güzel şeylere bayılırım. Güzel kızlara, iyi şaraplara, otlara, ağaçlara, çiçeklere, kuşlara, güzel olan her şeye. Güzel de Türkçe konuşuyordu. Sonra yine görüşeceğiz, müsaade dedi. Ayağını belin üstüne hırsla vurdu, kırmızı toprak yumuşak bir sesle hafifçe nemli yana döküldü. Papaz işte bakın dedi. Bir avuç altından farkı ne? Altın neymiş sanki? İki büklüm vaziyette bir ayrı kotunu çekerken kafasını bana doğru kaldırdı. O sapasağlam dişlerini gösterdi.
Altınımız olmadığı için toprağı sevdiğimiz, onu yediğimiz için dişlerimiz sağlam dedi. İyi ki altınımız olmadı. Onun yüzünden belki de ölürdük şimdiye kadar. Pis yağdan, karaciğerden. Papaz Efendi'nin küçük bahçemizle giriştiği kavga sona erdiği zaman, erkekle kadın arasındaki aşk muharebesinde galip çıkan erkeğin hem mağrur hem müşfik hali Papaz Efendi'de kadının o çiçekli, o güzel, o pırıltılı, bir nevi galibiyetten başka bir şey olmayan dişi mağlubiyeti de topraktaydı. Ne ağaçlarda fazla bir dal, ne de yerde zararlı bir ayrık otu kalmıştı. Domates fideleri boy atmıştı. Sarı sarı açmış kabak, hıyar çiçekleri ortasındaki bahçeye bakarak cigara içişi kazanılmış, hak edilmiş bir cigara içişti. Ben evin penceresindeydim. O küçücük çekirdeklerin kabuklarını yırtıp koca toprağı iterek havaya fırlayışına keyifle bakıyordu. Bir taşın üstüne oturmuştu. Bir Mayıs sonu ikindisi göğe buğular halinde şimşekli, ağır bulutlar yığmıştı. Papaz Efendi beni pencerede gördü. Etrafına bakındı, bahçeyi gösterdi. Nasıl dedi. Ben de etrafa bir göz attım. Güzel oldu. Muharebeyi kazandınız Papaz Efendi dedim. Bir dakika düşündü. Tohum gibi askerim, toprak gibi cehennem olduktan sonra dedi. Kazanmasam ayıp olurdu. Aşağıya inin, aşağıya. Aşağıya inince onu yine kitab-ı mukaddes çobanı gibi dimdik, bele dayanmış buldum. Galip bir generale benziyorsunuz dedim. Güldü. Evet dedi. Paşa Papaz Aleksandros. Yine toprağı eline aldı. Kırmızı, nemli bir topraktı. Sakalına sürdü. İçinde bunun demir, manganez, fosfor, kireç her şeyi var dedi. Ben tohumu anlıyorum. Bir nevi ambar, bir nevi yumurta. Ama bu toprak denilen şeyi anlayamıyorum. Kimyacı tahlil eder, içinde şu şu var der ama tohum içine girince yalnız ona lazım olan şeyleri cömertçe vermesi ne demek? Kokuyu, rengi, madenleri, vitaminleri, çeliği, fosforu, arseniği, şekeri bilmem ki daha neyi. Ama yalnız o mu? Ya su, ya güneş?
Onun kadar mütevazı olmadıkları için bana ikinci derecedeymiş gibi geliyorlar. Yağmur, dua rica bekliyor sanki yağmur. Şarıl şarıl toprağa aktığı zaman seviniyor. Allah'ım çok şükür diyoruz. Ne de güneş gibi parıl parıl parlayarak hepinize bir şeyler veriyorum. Ben olmasam işiniz dumandır. Ben olmasam yaşayamazsınız der toprak. O sessizce çamur, balçık halinde ayaklarımızın altında bütün kış potinlerimizi, üstümüzü kirleterek cansız, kara kırmızı, sarı, kül rengi simsiyah yatar. Sonra baharla beraber içindeki sevinci boşaltıverir. Hiç durmadan bol bol dağıtarak bize bir bayram gösterir. Çayır yoncalarla, bayırlar gelinciklerle, papatyalarla dolar. Çalı süpürgeleri bile gülerler. Karşılığı için hiçbir şey istemeden veriyor o. Cömerttir, cömert. Sonra vakti gelince bize yeter dereceye kadar bir bayram gösterdikten sonra yine alır kucağına, çürütür, doğurur, çürütür, doğurur. Erkekler değil ama kadınlar muhakkak topraktan çıktı. Toprak ana, toprak ana. Her mahlukun dişisinde bir topraklık var. Biz erkek kısmı güneşin, havanın, suyun çocuklarıyız belki ama kadınlar muhakkak topraktan. Elindeki toprağı patlıcan fidelerinin üstüne savurdu. Birdenbire sen benim sesimi dinledin mi dedi. Hayır, benim sesim çok güzeldir, bir dinle dedi. İsa'yı babasını düşünerek değil, toprağı severek okurum ilahilerimi, dinlemelisin. Bizans havası korkunçtur, acıdır, hakikatten kaçar, yalanların alemini, sıkıntıları, hasetleri, şehvetleri, esirliği, bir nevi uslu deliliği söyler. Ama ben onu başka türlü söylerim. Toprağı düşünerek okudum mu iş değişir. İki güzel sesli insan vardır bu adada. Biri benim, buna kimsenin şüphesi yok. Ötekisi de balıkçı Antimos'tur. Dinledin mi hiç onu? Hayır, onu da dinlemedim. Dinlemişsindir ama duymamışsındır. Balık ağı örerken, ağları tamir ederken okur o. Yakından dinlersen bu sesin güzelliğinin farkına varamazsın. Bir iniltiden başka bir şey değildir. Öyle hafif söyler ki ancak işitilir. Onu dinlemek istiyor musun? O deniz kenarındaki kulübesinde şarkı söylerken sen bir sandala bineceksin. Şöyle bir on dakika kürek çekeceksin.
Denizin ortasında duracaksın. İşte o zaman balıkçının sesini duyabilirsin. Yanındayken duyulmayan bu ses, denizin ne tarafına gitsen, ne tarafına gitsen duyulur. Hem öylesine duyulur ki uzun uzun dinlemelisin. İçine evvela bir eziklik gelir, sinirlenirsin. Sandalı hızlı hızlı çek, kıyıdan biraz daha açıl, daha uzaklara git, korkma, ses seni kovalayacaktır. İşitilmemeye başladığı yerden sese doğru kürek çekmeye başlayacağına kalıbımı basarım. Balık tutmaya çıkmışsın, denizin içini, balıkları, yakamozları, denizin çıpırtılarını avuç avuç etrafına serpilmiş göreceksin. Bu ses İnsanoğlunundur. Allah şarkısı değildir bu. Balıkçı ona söylüyorum sanır ama ona söylemiyor, denize söylüyor. O tam seksen yaşında bir adamdır. Kimseye fena muamele etmemiştir. Ömrünü balık ağıyla örmüştür. O denizden yiyeceğini çıkarmıştır. İki gün balığa çıkmasa aç kalır ama yetmiş senedir her gün balığa çıkar. Her gün tuttuğu balık yarının ekmeğine yetişecek kadardır. O öylece bir hazine bulmuştur ki o defineden her gün aldığı şey o kadardır. Bu kadar almak da kimsenin hakkını yememektir. Onun denize söylediği sevda, şükran şarkısını beğenirim bilir misin? Bilmezsin. Ben de toprağa söylerim kilisede. Ama benimkisi toprağa bir günahkarın iniltisidir. Ben hayatımı insanları asırlardan beri aldatan ilaçlarla kazanıyorum. Ben uyuyamayanların afyoncusu. Sırmalı elbiselerimle toprağa şarkı söylediğim zaman dinleyenler işin böyle olduğunu bilseler ne yapmazlardı? Beni aç bırakırlardı, aç. Yine bir avuç toprak aldı eline. Ben toprağa ilahi okuyorum, beni dinle dedi. Balıkçıyı da dinle, o da denizlerin dibine şarkı okuyor. O hakikati bilmeden bularak yaşamış mübarek adam, seksen yaşında yalnız balıklara fenalık etmiş adam. Ben akıllı günahkar. Ben dünyada balıkçıları, toprakla uğraşan rençberleri severim. Yalnız onları, o kadar. Papaz Efendi'yi bir ayin esnasında dinledim. Balıkçıyı hem yakından hem uzaktan işittim. Bizans havalarının sırrına ermedim ama günlerce içimi bir kara kurt halinde bu sesler kemirdi. Kulaklarıma her zaman bu iki ses gelmiştir. Bu sesleri uyku tutmadığı geceler açık bir pencerenin önünde dinlerken o kadar kendime eğilmişimdir ki kanımın damarlarımın içinden akışının sesini duyar gibi olurdum.
Papaz Efendi'yi toprakla uğraşırken görmeliydi. Bu görülecek bir şeydi. Zevkle çalışırdı. Sakalından başka hiçbir şey papazlığı hatırlatmazdı. O sakal da ilk insanların en gencinin sakalı gibi siyahtı. Papaz Efendi'yi köylü sevmezdi. Papaz Efendi ise köylüye düşman değildi. Herkesle tatlı tatlı, dobra dobra konuşurdu. Hakkında yapılmış dedikodulara aldırış bile etmez, kahvede kim demiş beni kadınlardan pek hoşlanır diye geçen gün diye sorardı. Kimse cevap vermeyince dedikoduyu çıkaranın gözünün içine bakarak kadınlardan pek hoşlanmak nefes almaktır. Nefes almayınca yaşanır mı çocuklarım derdi. Onu mehtaplı bir gecede adanın en yüksek tepesinde kızartılmış bir kuzunun başında bir takım genç Rumlarla beraber kadınlı erkekli bir alemde buzlu rakılar çekerken gördüm. Siyah sof kumaştan setresinin ayda parlayan eteklerini beline sokmuş, eline bir peçete almış, dolgun bir Rum kızıyla şakır şakır kasap oynamıştı. Rakı kadehi bir elindeydi. Öteki elinde genç kızın ufacık eli, bir de bembeyaz, sakız gibi bir mendil vardı. Bu mendille ara sıra kızın alnındaki terleri siliyordu. Kışın bazı cumartesileri adaya gittiğim zaman onu bahçede bulurdum. Ispanakları, soğanları gösterir. Yalnız gelmemeli bunların arasına derdi. Havalar soğuk, salatayı yapacak birisi lazım sana. Yalnız gitmediğim günler pencerede bir kadın hayali gördüğüm zaman yazın öğle üstü denize vurmuş güneş gibi parlak dişleri gülerdi. Papaz Efendi geçen yaz öldü. Hem de karaciğer hastalığından. Karnı hüt dağı gibi şişmişti. Hastalığım sirozmuş dedi. Bu hastalık bana gelmemeliydi. Hastalık diye bir şey yoktur. Bu dert de insanların yaptığından. Ne oldu papaz efendi? Bir şeyler duydum ben. Aldırma dedi. Ben aldırdım da gidiyorum. Namussuz köylü dedi, iftira attı. Yalan olduğuna sen inanmalısın. Ama belki de ölmem. Ben bunu da atlatırım. Atlatamadı, öldü. Papaz efendinin bütün kabahati aptal bir kızı kandırmış olmasıydı. Ölmeden üç gün evvel bir kır kahvesinde gördüm. Yüzü bembeyazdı. Sakalının arasından çiçek bozuğu yüzünü o gün fark ettim. Ama hala genç, hala güzeldi. Yalnız fena zayıflamıştı. Karnı da belli belirsiz şişmişti. Dün su aldılar dedi. Koşan yanık bacaklı taze bir kız gösterdi. Şöyle birisiyle şu dedikoduyu çıkarsalardı yüreğim yanmazdı dedi. Sana vız gelirdi hani böyle şeyler papaz efendi.
Bu sefer koydu, oturdu içime dedi. Niye insanlar birbirleriyle bu kadar uğraşırlar? Hem artık ölüm de kapıyı çalmıştı herhalde ki insanların hakkımdaki lakırdıları beni bu kadar sarstı. Yoksa aldırır mıydım? Bilmez miyim hepsi kalleş, budala, hırsız, yalancı. Birbirinin ekmeğine, karısına, kızına, dükkanına göz diktiklerini bilmez miyim? Ben yaşayarak, gülerek, toprak anamızı, güzel kızları seyredip severek üç gün sonra öleceğim. Üç gün sonra Papaz Efendi öldü.